Evet, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. Biliyorsunuz size e, cilt lekeleriniz için evde kolay ve pratik uygulayabileceğiniz, ekonomik olarak hazırlayabileceğiniz harika bir e, maske tarifi vereceğim. Şimdi bakalım hep birlikte e, hazırlayalım maskemizi. Maskemizin içerisi e, pirinç nişastası, süt ve e, kuşburnu çekirdeği yağı. Bunları karıştırarak e, krem kıvamına getirerek cildimize uyguluyoruz. Şimdi bak karıştırmaya başlayacağız. Şimdi bir tatlı kaşığı pirinç nişastası, hatta az bile daha alabilirim. Bunun üzerine e, alabildiğim kadarıyla iki yemek kaşığı süt veya üç yemek kaşığı süt, duruma göre karışımını sağlayacağım. Şimdi kuşburnu e, çekirdeği yağı. Bu oldukça cildimiz için faydalı olan bir yağ. Hem cildimizi nemlendiriyor, C vitamini oranı yüksek ve antioksidan anlamında zengin bir içeriğe sahiptir. Bir çay kaşığı kadar üzüm çekirdeği, kuşburnu çekirdeği yağı pardon, ekleyerek karışımını sağlayacağım. Evet, bunu evde güneş lekesi, yaşlılık lekesi, e, hamilelik sonrasında oluşan tüm lekelenmelerde, hormonal bozukluklar, bozukluğundan kaynaklanan tüm cilt lekelerinden kaynaklanan e, cilt lekelerinde güvenle uygulayabileceğimiz özel bir tarife. Bu maskeyi uyguladıktan sonra krem kıvamına geldikten sonrasında istenilen tüm bölgelere, yani el sırtına, dekolteye, yüzümüze uygulayabiliyoruz. yirmi yirmi beş dakika kadar cildimizde bekletiyoruz. Daha sonrasında e, cildimizden duru suyla arındırdıktan sonrasında uygun bir nemlendirici yardımıyla cildimizi nemlendirerek, bunu özellikle gece hanımlar tavsiye ediyorum. Bu çünkü oldukça besleyici bir içeriğe sahiptir. Gözeneklerimizi sıkılaştırıyor, ton bozukluğumuzu gideriyor, cilt lekelerini giderdiği gibi aynı zamanda güneşin yan etkilerini de nötralize ederek cildimizi serbest radikallere karşı e, korumaya almış oluyor. Evet, şimdi maskemiz hazır dediğim gibi. Maskemizi e, dairesel hareketlerle cildimize uyguluyoruz. Hatta e, bekledikten sonrasında bir on, bir beş on dakika sonra bekledikten sonrasında yeniden e, bir kat daha geçebiliriz. Cildimize sürebiliriz. Herhangi bir zararı yoktur. E, ve e, tüm cilt tipleri ve tüm yaş grubu e, bu maskeyi uygulayabilir.
Herkesin mutfağında hanımlar, tüm e, bayanların mutfağında hazır bulabileceğimiz e, bir maske tarifi sizinle paylaştım. Dediğim gibi bunu uyguladığınız zaman cildinizdeki ışıltıyı ve cildinizdeki parlaklığı ilk andan itibaren görebilirsiniz ama düzenli bir şekilde kullanmanızı öneriyorum. Tabii ki öncesinde, maske öncesinde cildinizi uygun bir temizleyiciyle cildinizi temizledikten sonrasında, kuruladıktan sonrasında maskeyi yüzünüze, boynunuza, ihtiyaç duyulan tüm bölgelerimize, dekolteye, ellerimize masaj yardımıyla e, cildimize uygulayarak, yukarıya doğru cildimize uygulayarak maskeyi cildimize yedirmiş oluyoruz. Evet hanımlar, evde herkesin yapabileceği kolay ve etkili bir maske sizinle bu hafta paylaştık. Hamdiye Yeğin'le Paylaştıkça programının sonuna geldik. Haftaya saatleriniz on ikiyi gösterdiğinde sizleri burada bekliyor olacağım. Bir sonraki programda görüşünceye dek sağlıkla kalın.